Türkiye'de tabii genç işsizliğin durumunu anlatmak için önce Türkiye'deki genel anlamda bir işsizlik sorunu var. Ona değinmek lazım. İşte Türkiye'de hani resmi rakamlara göre %10, %13, %14 civarında söyleniyor ama asıl yani yaşanılan, hissedilen işsizlik %25'in üzerinde ve son pandemi süreciyle birlikte bu sayı daha can alıcı, can yakıcı bir sorun haline gelmiş durumda. Aynı oranda hani hem bir tarafta işsizlik artarken öbür taraftan da ücretler daha bir dibe vurur hale geldi. Ya tabii bununla birlikte gençler de aynı oranda etkilenmiş oldu. Türkiye'deki genç işsizlerin oranı da yine resmi rakamlara göre %25 civarında ve bu %25'in çok büyük bir oranı 20-25 yaş aralığı arasında işsizler. Bir de asıl olan eğitimli, yani üniversite mezunu genç işsizler var. Bunların da Türkiye'de genelinde hani o genç işsizlerin içerisinde %36-37 civarında genç üniversite mezunu genç işsizler var. Yani bunlar tabii mutsuz bir gençlik. Yani hem iş bulamıyor, bulduğu iş yapmak istediği iş değil. Yani bizde hani eğitim sistemimizde şöyle bir şey var ya, üniversite mezunlar daha önceydi, şimdi biraz daha bilerek seçiliyor. İşte sınava giriyorsun, neresi gelirse. Adamın ki gerçekten istediği bir bölüm değil. Bir taraftan işte öğretmenlik seçiyor, öbür taraftan diyelim mühendislik seçiyor. Yani birisi mühendislik, birisi öğretmenlik. Bir bakıyorsun bir başka yerden de farklı bir alanda, hiç alakasız farklı bir alanı daha seçiyor. Üç farklı alandan biri gelirse, hangisi gelirse o alanda çalışacak. Ve yani ne kadar mutlu olabilir? Ve sonuç itibariyle bunları da bitiriyor olmasına rağmen işsiz kalıyor. Bir anlamda ciddi bir mutsuz olarak çalışanlar açısından söylüyorum. Bir genç işsizler var, işsiz olanlar zaten <laughs> mutsuz. Bir de işe girip de mutsuz olanlar var. Asgari ücretle çalışıyorlar. Yani gittikleri her yerde yani biz size meslek öğretiriz. Bu da şu anlama geliyor. Yani okullarda gerçek anlamda eğitim verilmediği için okulu bitirdikten sonra girdiği iş yerinde çırak muamelesi görüyor. Yani mühendisler için de böyle, muhasebeciler için de böyle. Yani bir muhasebeci okuldan aldığı eğitimle muhasebecilik yapamaz durumda Türkiye'de. Okuldan aldığı eğitim teoriktir ama işleyiş farklıdır.
Tabii büyük bir kayıp var. Yani gençler var, dinamik, çalışma arzusunda olan, yani üniversite mezunları açısından bakarsan belki çok farklı işte icatlar yapabilecek durumda. Kendini geliştirirse dünya çapında işler yapacak, işlere imza atacak durumda olan kişilerin iş bulamayışı doğal olarak ne yapıyor? Onları bir çöküntüye uğratıyor. Yani son zamanlarda çok fazla duyduk. İşte atanamayan öğretmenler var. Atanamayan öğretmenler intihar etti diye bir sürü haber çıktı. Haber oldu yani. Ve aynı atanamayan öğretmenleri daha sonra sözleşmeli öğretmenlik, vekil öğretmenlik adı altında asgari ücretin dahi altında çalıştırdılar. Şimdi ne kadar verimli olabilir? Yani düşünün, bir sınıf öğretmeni sözleşmeli çalışıyor. Yetiştirdiği öğrenci nasıl bir öğrenci olabilir? Yani o kişi evine ekmek götürme derdinde, çocuğuna ekmek götürme derdinde ama aldığı ücret yol parasını karşılamıyor. Ya ne kadar verimli olabilir? Ya bir fabrikada işe girmiş mühendis, işte asgari ücretin biraz üzerinde. Avukatlar iş bulamıyorlar. Avukat olmuş, okulu bitirmiş, avukat olmuş, iş bulamıyor. Bir avukatın yanında, yine kendi meslektaşının yanında asgari ücretle kölece çalıştırılıyor. Bir işte farklı alanda işte edebiyat öğretmenleri var mesela, şu anda atanamıyor. Tarih öğretmenleri var. Tarih öğretmenlerinin yıllardır okullara atanmadığını biliyoruz. Yani genel anlamda eğitimini almış olsa da, elinde mesleği de olsa çalışamıyor. Bunun ülke ekonomisine bir katkısı olmaz. Hatta tam tersi birçok kişiye de kötü örnek olur. Yani ya okudu da ne oldu? Okudu da ne oldu? Ne geçti eline? Yıllarca gitti dirsek çürüttü. Halkımızın deyimiyle dirsek çürüttü. Geldiği nokta bu. İşte geldiği nokta işsizlik, asgari ücretle çalışmak. Yani mühendis ya da öğretmen ya da avukat şey olsa ne olur yani? Öyle bir ruh haline dönüşmüş oldu. Yani çocuklara sorduğunda eskide işte avukat olacağım, doktor olacağım, öğretmen olacağım. Şimdi çocuk biraz büyüyünce diyor ki yani bunları niye olayım diyor. Yani hani bunlar olduğum zaman elime ne geçecek? Köşeyi döneceğim diyor işte ne bileyim bir YouTuber olurum. Bir dizide bir rol kaparsam işte köşeyi dönerim.
Daha böyle hızlı köşeyi dönme noktasına insanları getirdiler. Gençleri daha çok oraya yönlendirmiş oldular. Yani asıl mesleğini yapamadığı sürece Türkiye'ye ve Türkiye'de kaçacak yani bu insanlar. Yani fırsat buldukça da yurt dışına gidiyorlar. Türkiye'de şu anda en fazla yurt dışına giden kesim okumuş kesim. Diğer okumamış olan kesim de işte sanayilerde, fabrikalarda ucuz iş gücü olarak çalıştırılıyor. Ya çözümü çok basit. Örgütlülük. Ama bunu şöyle düşünmeyelim. Ha, işim yok zaten, nasıl örgütleneceğim? Yok. İşin yokken de örgütlenirsin. Bugün ülkede bir sürü yerde direniş var. İşte Nakliyat Sendikası'nın Uzel Nakliyat direnişi var, Real direniş var, Makro var, Türk var. Ya bu işçiler, bu genç işsizler de diyelim. Buralardan niye işçiler işten atılıyor? Yani o işin içerisinde biraz olmak gerekiyor. Yani fabrikada çalışıyorsan sendikal örgütlülük içerisine gireceksin, orayı örgütleyeceksin, sınıf bilincini geliştirerek, sınıf bilinci doğrultusunda hareket edeceksin. Tarafını bileceksin yani. Tarafın neresi, ne olursan ol. Yani üniversite mezunu da olsan, ilkokul mezunu da olsan tarafın işçi tarafıdır. Çünkü ücretli çalıştırılıyorsun. Yani tarafımızı bileceğiz, tarafımıza göre hareket edeceğiz. İşte sınıf mücadelesi içerisinde yer almadığımız ölçüde işsizlik daha fazla can yakıyor, daha fazla can yakmaya devam edecek. Aynı oranda daha ucuz iş gücü olarak çalışmaya devam edeceğiz. Şimdi sendikalara bakıyorum. Sendikaların içerisinde genç işçiler yok. Yani sendikal mücadeleyi sadece işte belli yaş aralığındaki insanlar vermiyor. Sendika genel başkanları işte belli bir yaşa gelince sendikanın yönetimine gelmiyor. Tabii sarı sendikalar elbette yani daha dinamik, daha mücadeleci işçileri, gençleri yönetime aldırmaz. Bunu icazetle sendikacılık yapıyorlar. Ama gençler de maalesef o mücadele içerisinde çok da kendileri yer almıyorlar. İşte Ekim-Kasım ayındaki kıdem tazminatının gasp edilmesine yönelik bir madde vardı torba yasasında. Şimdi göstermelik birkaç eylem yapıldı sendikalar tarafından. Ama aynı oranda en fazla etkilenecek kesim gençlerdi. Çünkü 25 yaş altında ki gençler, genç işsizlerin iş bulacağız, yani istihdam yaratacağız diyor. Ve orada da 10 günerlik, 10'ar günlük iş, işte belirli iş sözleşmeleri yapacaklar. Sigorta primi yatmayacak. Sadece sağlıklardan yararlanacak. Emekliliğiyle de ilgili hiçbir şey yok.
Hak kaybı kazanımı olmayacak. Yani emekli olması zaten rüya. Şimdi buna tepki vermesi gereken kim en fazla? Gençler. Ama gençler görmedi, duymadı. Beni etkilemiyor. Zaten işsizim. Yani belki bana iş, bu süreçte bir de işim olur. 10 günde olsa 10 gündür diye demiş de olabilirler. Ya maalesef o noktaya getirildi. Bir taraftan dediğim gibi buna karşı sessizlik var. Öbür tarafta işte bugün emeklilikte yaşa takılanlar milyonları buldu sayısı. Buna karşı da gençler, genel anlamda gençler bir şey vermiyor. Tepki vermiyor. En fazla aslında burada da en fazla gençler etkileniyor. İşsiz kalışımızdaki en fazla etkenlerden biri de bu. Çünkü baba emekli olacak ki, anne emekli olacak ki onun yerine çocukları çalışabilsin. Şimdi bir bakıyorsun baba emekli olmuyor, orada bir hak kaybı var. O hak kaybında işte 5 yıl diyor, emeklilik yaşı bekleyeceksin diyor. 5 yıl boyunca emekli ikramiyesi, emeklilik maaşını alamayacak. 5 yıl boyunca çalışmak zorunda, yaşı ne olursa olsun ya da sağlık durumu ne olursa olsun çalışmak zorunda, çalışamazsa aç. Çünkü herhangi bir maaşla bağlanmıyor. Şimdi burada en fazla etkilenen kim oldu? O evde yaşayan, evdeki işsiz olan, her evde bir işsiz olduğunu söylüyor. Biliyoruz. Her evde en az bir işsiz genç var. Şimdi babasının emeklilikteki yaşa takılanını sorun etmiyorsa, annesinin emekli yaşadığını sorun etmiyorsa ve o mücadele içerisinde yer almıyorsa sorunu çözmemiz zor. Yani bu anlamda gençlerin sınıf mücadelesi içerisinde yer alması gerekiyor. Şimdi yıllar öncesinde bir arkadaşımla sohbet ediyoruz, karşılaştık. Bana şunu söyledi. Belli bir siyasi grubun içerisindeydi o da. Dedi ki, dedim ne yapıyorsun? İşte işe girdim dedi. İyi de bir işe girmiş. Siyaseten ne yapıyorsun? Allah dedi, biz siyaseti okuldan sonra bitirdik dedi. Bizim dedi siyasetimizde şu yoktu dedi. Bir sınıf mücadelesi hiçbir zaman vermedik dedi. Bizim siyasetimiz bizi getirip okulda mücadelemiz oldu sadece. Şeyden çıktıktan, okul bittikten sonra da sudan çıkmış balığa döndük dedi biz. Ama dedi, siz dedi öyle değildiniz dedi. Halen öyle değilsiniz. Siz dedi mücadele içerisindesiniz. Sınıf mücadelesi içerisindesiniz. Okulu da bitirdikten sonra o sınıf mücadelesi sizin Mücadelenizi içerisinde geri çekmiyor. Siz o mücadeleyi gidiyorsunuz, fabrikalarda yapıyorsunuz, iş yerlerinde yapıyorsunuz, mahallede yapıyorsunuz. Ama bizde dedi böyle bir şey yok. Biz okul bittiği an itibariyle geçim derdine düştük. Siyaset bizim için orada bitti demişti. Yani hayatımızın her alanı siyaset, hayatımızın her alanı mücadele. Gençliğin de en büyük hedefi sınıf mücadelesi içerisinde yer alabilmek olmalıdır. Eğer bu mücadele içerisinde olmazsak gideceğimiz yer evet işe girer ama iyi de para kazananlar olur. Kaç kişi o fırsatları yakalayabilir? Belli değil.